Herkese merhaba ve günaydın. Biz yine kahvaltılarımızı hazırladık. Daha doğrusu ablam bize hazırladı. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Vlogumu da böyle açayım. İlk günaydını böyle diyeyim dedim. Bize afiyet olsun. Mihrimah iştahsız diye bu şurubu verdi doktor. Bunun yanında bir de çinko verdi. Zinko, çinko. Bunu kullanıyoruz bu sabah. Mesela örnek olarak şöyle anlatayım. Bu sabah bunu kullandım. Ertesi akşam çinkoyu kullanıyorum. Ertesi gün bir şey kullanmayıp ertesi gün yine sabah bunu kullanıyorum. Yani gün aşırı kullanmamız gerekiyordu. O yüzden bu şekilde ben normalde bizde var yani balık yağı falan biliyorsunuz daha önce göstermiştim galiba, onu kullanıyorum. Şimdi bunu kullanıyoruz. Bunu kullanalım, bunu bitirelim. Ondan sonra bizim kullandığımız, günlük kullandığımıza geri geçeceğiz. Yani iştah açıyor mu? Yani ne açıyor ne açmıyor. Yine aynı, bir fark yok. Şimdi ben Mihrimah'a bu ilacını vereyim. Az önce bahsettiğim çinko, zinko çinko da bu. Bunu da verdi doktor. Bunlardan önce de ben şunu kullanıyordum. Vitamin. Tamam anneciğim. Bir dakika aşkım, vereceğim Rafadan Tayfa. Balık yağı ve vitamin içeren gıda, bunu daha önce de göstermiştim zaten. Şöyle zaten bitmek üzereydi, bir paketimizde sıfır duruyor. Bunlar ben hani iştahsız diye gitmiştim doktora. İştah açar diye düşündüm o şuruplar ama iştah açmıyor. Böyle hani içtikten sonra böyle daha çok bir şey yemek istiyor ama yine benim istediğim şeyleri yemiyor. Yine aynı yani, bir şey değişmiyor. Ama büyük ihtimalle o multivitamin, işte bu çinko, bu da işte balık yağı falan içeriyor. Tamam aşkım, hayır öyle içmek yok ondan. Büyük ihtimalle bunlar şey oluyor işte hani yemiyorlar içmiyorlar ya, o vitaminleri karşılıyor diye düşünüyorum. Çünkü iştah açmıyor yani. Ama yine de içiriyorum vitamin sonuçta. Hadi geçelim içeri. Şimdi bu şişe Rafadan Tayfalı ya, çok dikkatini çekiyor. İçinde bir kaşıklık falan var. Belki onu dökerim. Çünkü oynamak istiyor. Oynayabilir. Sonuçta bitti yani. Sıfır paketimiz var bir tane. Bir kaşıktan fazla ama yani ziyan da etmek istemiyorum açıkçası. Ucuz şeyler de değil sonuçta. Bilmiyorum, bakalım duruma göre ama takip ediyorum. İçmesine müsaade etmem. Ama içse de yani ilaç içeren bir şey değil bu. Takviye edici gıda diyor. Balık yağı, vitamin vesaire içeriyor. Bakalım polivit bittikten sonra onu da devam ederiz. Bu arada böyle Mihrimah artık... Hayır, hayır, hayır. Aa. Mihrimah burana boya yapmışsın burnunun üstüne. Tamam, ellerini de boya yapmışsın. Mihrimah hayır aşkım.
Alabilir miyim?
Hayır.
Alabilir miyim?
Hayır.
Dökmek yok, o şurup.
Hayır.
O şurup. Kapat, aferin. Orange o, dökülmez. Yani şurupları falan içmek istemiyor. Orange diyerek veriyorum. Portakal, orange. Öyle diyerek veriyorum. Öyle içiyor. Çünkü portakallı oluyor zaten genelde. Bir de bu rafadan tayfalı ondan ilgisini çekiyor. Yani çocuklar için aslında güya içsinler diye rafadan tayfalı yapmışlar ama bizim için eksi bir şey oldu. Yani şişeyi devamlı oynamak istiyor.
12, 13.
Bir de onu diyecektim, yarım bıraktım Mihrimah. Mihrimah artık böyle sabahları kendi kendine kalkıyor.
12,
Burada oyunlarıyla oynuyor böyle, oyuncak hamburgerini falan.
Anne, 13.
Gidiyor oyuncaklarıyla oynuyor odada. Sonra aldığını... Dökeceksin aşkım.
12.
Dökeceksin evet aşkım. Bak dökülecek. Oyuncaklarıyla oynuyor kendi kendine. Böyle ben bunun sesini Mihrimah sonra...
Ay.
Evet döktü.
Evet, oldu.
Olmadı aşkım. Bekle, ıslak mendille silelim. Şimdi kızmayacağım çünkü az kalmıştı yani, bitmek üzereydi. Ama gördüğünüz gibi yani çocukların huyu, yapma yapma dersin, inadına inadına yaparlar yani. Yapma etmeden anlamıyor güya. Bitti aşkım, bak dökmene gerek yok, bitti. Bitirdin yani, zaten bir kaşıklık vardı.
Evet,
Döktü evet. Şimdi onunla saatlerce oynar. Çok şey yani ilk açtığım zaman portakal gibi kokuyordu ama şimdi elini çek bakayım, elini sürme. Şimdi böyle balık yağı kokusu daha baskın. Bekledikçe balık yağı kokusu geliyor. Ama Mihrimah severek içiyordu Allah'tan. Ver o şişeyi yıkayalım, verelim o zaman.
Hayır. Hayır, hayır.
Hayır hayır hayır, her şeye hayır. Evet diyeceğim bir şey olacak mı?
Amuya.
Hamburger.
Kadar
Bu hamburgerler de güzel, hem yapboz gibi tek tek takıyor hem oynuyor, sepetine koyuyor. Öyle yani, dediğim gibi kendi kendine kalkıyor, oynuyor. İşte ondan sonra çok uzun süreli oynamasa da beni çağırıyor sonra anne diye. Kalkıyorum, yemeğini falan veriyorum.
Ay.
Evet. Allah'tan içi boştu. Kaldır bakalım. İçi de boş değilmiş. Tamam hadi azıcık oyna bari, batırdım batırdığın kadar. Bunun üstünde ne ara çizdim bilmiyorum. İşte kendi kendine oynarken büyük ihtimalle kalemleri şurada oluyor hep. Hani alsın oynasın falan diye. Kendi kendine almış oynamış, çizmiş. Al bakalım sil. Sil dökülen yerleri. Heh, aferin. Siliyor mu dağıtıyor mu belli değil. Sil.
Evet.
Evet. Dur şurada yap bari.
Aa.
Bak aha burada yap. Aşağı dökülmesin. Hı, sil bakalım. Bizim kuşlar da yine coştu. Size onları da göstereyim. Bunların böyle huyları var. Yani daha her akşam her akşam altlarını değiştiriyorum. Ama yemliklerini düşürüyorlar. Aha düşürmüşler ikisini birden. Altın haline bakın. Daha dün akşam, yani dün akşam dedim de gece 12'de mi ne değiştirdim. Sabah bu hale geliyor. Böyle ben konuştukça falan yaklaştıkça buralara falan gelmeye çalışıyorlar. Böyle dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Eşim geldiği zaman çıkarıyor ya onları. Ama ben çıkarmak istemiyorum. Sonra yakalayıp içine koyarım aslında koymasını da şimdi çoluk çocukla falan uğraşmayayım diye. Hani çoluk çocuk var bir yandan da onlarla uğraşmayayım diye. Buradan doğru seviyorum. Onlar da sevildiğini biliyor. Hemen böyle buralara böyle geliyorlar. Değil mi? Ama çok fenasınız. Çok hareketlisiniz. Yemlikleri düşürmüşsünüz. Görenler yani bir haftadır altını temizlemiyorlar ama daha dün yani. Şu şeyleri bile o kadar hareketliler ki maşallah. Şunları bile oynatıyorlar yerinden. Bunlar bile düşüyor yani. Ama küçükler yani, yaşlarının getirisi. Öyle yani, biz de böyle oturuyoruz. Buğra da uyuyor daha.
Didi didi.
Cici cici yap bakayım.
Didi ay.
Gördüğünüz gibi altının hali bu kadar harekete tabii, yemlikler her şey düştü yani.
Ay. Ay.
Cici.
Ay.
Uçtu.
Didi didi ay.
Elini ısırdı. Elini ısırdı. O da zaten sanki ısırmaya çalışıyor seni Mihrimah.
İç.
Bırak içsin.
İç. İç iç. İç.
Aa, Buğra ağlıyor. Ben Buğra'nın yanına gideyim hemen. Şimdi markete çıktım. Birkaç bir şey aldım. Evde size göstereceğim neler aldığımı. Şöyle. Evde gösteririm. Ellerim biraz ağır oldu. O yüzden tek telefonu tutarak zor çekiyorum. Şimdi kapatayım. Evde artık görüşürüz. Eve geldim. Hemen size hızlıca alışverişimi göstereyim. Buğra uyuyor. O uyurken hızlıca göstereyim. Şöyle bir paket süt. Bu arada şoktan almadım. Birmar'dan aldım. Bez için oraya gittim. Oradan aldım hepsini. Şöyle salep alacaktım. Kendime baktım, bardaklı var. Şu bardağı da kullanırım diye. 10 tane var salep. Bir tane de bardak var. Şöyle kızıma ozmo çok seviyor bunları. Tabii ki her zamanki gibi süt dilimleri bayağı da var burada. 5 tane falan olması lazım.
Aynen 5 tane. Ozmosu da 2 taneydi ama çıkar başka yerden. Sonra bir de şöyle aslında sırf bu bez almaya gittim. Orada uygun oluyor diğer taraflara göre. Şu Prima'yı aldım. 4 numara biliyorsunuz, ben oğlum aslında 4 numara değil 3 numara kullanıyorum. Ve Prima'yı sadece gece kullanıyorum biliyorsunuz. Ama 4 numara aldım çünkü oğlum sünnet olacak. Sünnet olunca da bir beden büyük kullanmak gerekiyor. Ve gündüz Baby Turco kullandım ama bunu gündüz de kullanacağım. Çünkü sünnet yeri çok acımasın, çok emici bir bez olsun ki sünnet yeri acımasın diye. İyileşene kadar 3-4 gün falan bu 4 numarayı kullanırım. Sonra normal gündüz Baby Turco, gece işte 3 numara Prima'yla devam ederim. Bunu da zaten büyüyünce devam edeceğiz kullanmaya. Sünnet konusundan da bahsedeceğim. Nerede yapacağız, nasıl yapacağız, randevumuzu aldık. Alışverişimi göstereyim. İçeri geçince de ondan bahsedeceğim. Ondan sonra ben oğlumun normalde çamaşırlarına şey koymuyordum. Bebek deterjanıyla yıkıyordum ama yumuşatıcı koymuyordum. Fakat artık böyle değişik kokuyor. Kurutma makinesine falan şey yapıyoruz. O deterjanın kokusu kalmıyor. Böyle hiç kokusuz ve tuhaf bir koku çıkıyor. Artık da 2 aylık oldu. O yüzden şöyle Dalin çamaşır yumuşatıcısı aldım. Bunu deneyeceğim. Beğenmezsem şeyim vardı, Yumoş'um vardı. Ondan sonra Bingo'nun vardı. Bingo'nunkinin kokusunu da çok beğendim ama Dalin'le başlayayım dedim. Dalin'i kullanacağım. Kokusunu çok beğenmezsem kalıcı olmazsa da. Zaten çok kalıcı olmasını istemiyorum. Hafif olsun yeter. Olmazsa da değiştiririm artık. Bingo'ya göz diktim. Olmazsa Bingo'ya geçeriz. Şöyle oğluma ve kızıma Uni Baby şampuan kullanıyorum. Uni Baby işte bitmek üzere. Bunu da aldım gitmişken. Çünkü çok fazla markete çıkamayacağım. Ablam gidecek. Eşim de markete bazen yetişemiyor. Hazırda bulunsun dedim. Şöyle diğer ozmamız da çıktı. Bu da burada dursun. Şöyle 2 pakette makarna aldım. Bu Selvi markaymış. Yani denemek istedim. Uygun fiyatlıydı. Şöyle 2 pakette bunu aldım. Makarna aldım. Şu Nescafe klasiklerden aldım. Sütle yapmak için. Aslında normalde şunu gördüm. Şunu aldım. Sonra baktım bu 14 lira, bu 7,5 lira. Dedim ki şu büyüğünü alayım dedim ve bunu geri bırakmayı unutmuşum. İkisi birden böyle geldi. Olsun. Fazla fazla olsun. Pişik önleyici krem olarak bunu kullanıyorum. Çünkü pişik önleyici kızımda böyle çok büyük markalar kullandım ve ona rağmen pişik oldu. O yüzden pişik önleyici olarak bunları kullanıyorum. Zaten bunların sebebi hani pişik önleyici niyetine de değil aslında. Birazcık böyle kaka masajı falan yapıyorum kremle. Pişik kremiyle yapıyorum. Hani kaygan olsun diye. O yüzden şöyle Nescafe üçü bir arada sütümüz olmadığı zaman onunla yapıyoruz. Bir de şöyle kahvenin yanında yemek için şöyle beşli çokonat. Orada bir tane daha süt dilimi çıktı. Şunu da koyalım. Beşli çokonat aldım. Kızım bunu da seviyor. Ona da şunu aldım. Beşli. Market alışverişim de bu kadar.
Evet, bu gördüğünüz paşa sünnet olacak. 2,5 aylık. Çocuk doktoruna sormuştuk. Çocuk doktoru uygun buldu ayını. Biz de hani çok hareketlenmeden yapmak istedik. Ondan sonra işte mayısır denen bir şey oluyormuş biliyorsunuz, bilirsiniz. O olmaması için sünnet derisinin altında bir an önce sünnet yaptırmak istedik. Bir de hani onun için en iyi zamanın bu olduğunu düşündük. Çünkü hareketlendiği zaman canı yanacak. Doktor da dedi ki biz bu aylarda tavsiye ediyoruz ama kaç yaş dedi? 1 yaşla 7 yaş arası tavsiye etmiyoruz dedi. 7 yaşından sonra zaten çocuk artık her şeyi anlıyor, biliyor, korkar, psikolojik olarak etkilenir. Hareketlenmemesi lazım ki kendi canını acıtmaması lazım. O yüzden biz en uygun zaman bu olduğunu doktorla birlikte karar verdik. Bu yüzden de Avicenna Esenler'de, yani doğum yaptığım hastanede olacak. Lokal anestezi yapacaklar, yani sadece sünnet yapacakları yeri uyuşturacaklar. Ondan sonra sünnetten sonra 2 saat kadar falan hastanede tutacaklar, kontrol edecekler. Ondan sonra eve gönderecekler. Bir hafta sonra da tekrar banyo yaptıracakmışız biz evde. Ondan sonra çağıracaklarmış bizi. Yani şöyle söyleyeyim, içime birazcık böyle hani tabii ki üzülüyorum ediyorum ama bu bir gün olacaktı yani. En az hasarla nasıl atlatırız diye düşündük ve en az hasarla bu şekilde atlatırız. Efendim anneciğim. Evet anneciğim. Yani en az hasarla bu şekilde atlatırız. Çünkü daha büyük olsa psikolojik olarak etkilenecek. Evet şampuan kızım. En az hasarla psikolojik olarak küçükken hatırlamayacak. Bir de çok hareketlenmemesi lazım. Evet aşkım. <laughs> Hareketlenmemesi lazım ki kendi canını acıtmasın diye yapacağız. Hani diyebilirsiniz yani küçücük çocuğa yazık değil mi? Evet, ben de anne olmadan önce öyle düşünüyordum ama şimdi çocuğum için en doğrusu hangisiyse ona karar vermeye çalışıyorum. Sonuçta bu tercih meselesi değil, sünnet yapmak tercih meselesi değil. Bir gün kesinlikle olmak zorunda ve en uygun zamana getirmeye çalıştık. Evet, Mihrimah müsaade etmiyor.
Nesi?
Mis gibi. Böyle yani ben şimdi biraz Buğra'yla ilgileneyim, dışarıdan geldim. Biraz da Buğra'yla ilgileneyim. Şunun haline bakın. Saçın başın, yüzün gözün. Her yerini boyamış. Şöyle şurayı da boyamış. Ablam evi topluyordu. Ben de Buğra'yı sallıyordum. O da o arada üstünü başını her yerini boyamış. Ben de geldim bari dedim hazır o kadar boya yapmışken gel boya yapalım dedim. Ben şu tarafı kuru boyalarla boyuyorum. O da bu tarafı pastellerle boyuyor. <laughs> Bu akşam artık bu pasaklı banyo yapacak. Değil mi aşkım? Pasaklı pasaklı. Niye yüzüne gözüne siliyorsun ya? Niye yüzüne gözünü siliyorsun?
Pasa yok.
Evet, çok pasaklısın. Tamam hadi boya bari. İyice her yeri her yeri boya. Sonra en son temizleriz değil mi? Pijamasını bile boyamış pijamasını.
O kadar bir de ablam, ben Buğra'yı sallarken bu da ablamın peşinde süpürgenin etrafında o kadar zıpladı etti ki bir de terledi. Tamam, ben o zaman kızım bunu boyamaya devam ediyorum. Sen en çok turuncuyu seviyorsun herhalde. Hep turuncu boyuyorsun.
Dur otur.
Tamam, otur aşkım, ben devam edelim o zaman. Biz telefonu bırakayım ben. Kızımla ilgilenmeye devam edeyim. Bu akşam yemekte fırında karnabahar ve patates var. Karnabaharı farklı bir sos yaptı ablam. Ben bilmiyorum. O yaptı. Bir de mantı var. Bir de sulu etli yemek var. Bize afiyet olsun.